Ben Müslümanlardan hiç zaman rahatsız değilim. Müslümanlar da alışsınlar, benden rahatsız olmasınlar. Ben mecbur değilim Müslüman olmaya. Ama Müslümanlıklara ve bütün dinlere saygım var. Yani bir insan taşa tapıyorsa namusluca ve içtenlikle saygım var. Bana ne? Kendi sorunudur o. Müslümanlara da saygım var. Tefsirleri okudum. Kur'an'ı çok kaç kez okudum. Bundan sonra kendime göre bir yol seçtim. Bu yola
Eski dini söylediğiniz kültür merkezinde eski dini.
hiçbir söz yoktur ki kimin sözü olursa olsun 1000 yıl geçerliliğini korusun.
Ama bu Allahu Teala'nın sözleri.
Allahu Teala sizin Allahu Teala'nız. Ben Allahu Teala'm yok.
Çok iyi görünüyor buradan ha. Harika oldu ya.
Yakacağım bunlar öyle ağlamaz.
Bez olacak ki bez. Şey, Aziz Nesin içeride mi? Aziz Nesin.
Tül laylon.
İçeride mi adam?
Herkes içeride biliyor ya. Adam içeride ya.
Bak, önünü görüyor musun? Bak, polisin polisi dinlemiyor.
Bak giren öteden atıyor lan, yakın lan, yakın lan.
Amına koyayım, vallahi yıktım Allah ya.
Orayı ben tamir ederim. Yıkın.
Ona cevap medeni insanlar kendisine yapılan haksızlığa karşı karşı yanıt verir. Yani böyledir. Öyle saldırarak, öldürerek, hırlayarak falan değil. Yani uygar insan, uygar insansa uygarlığın gereklerini yerine getirir.
İçeriye Allah'ım o senin ateşin içeriye Cehennem ateşi işte. Kafirlerin yanacağı ateş.
Kavgayla bir şey çıkmaz. Sonuç elde edilmez. Aziz Nesin'i öldürürler, başka bir Aziz Nesin çıkar. Başka Ahmet çıkar, Mehmet çıkar. Çünkü insanın beyni var, düşünüyor. Düşünceye karşı böyle gelinmez. Karşı düşünceyle gelinir. Karşı düşünce iflas ettirirsin, mahkum ettirirsin ama düşünceyle mahkum ettirirsin.